Merhaba arkadaşlar. Yine yeni bir videoyla bugün sizlerleyim. Bugün de yanmış cezvemizi ve ısıdan, çay lekesinden kararmış, matlaşmış çay kaşıklarımızı parlatacağız. Yine karşımızda beyaz çamaşır tozumuz ve banyo VC'miz bize yardımcı olacak. Öncelikle içerisine bir miktar beyaz toz döküyoruz. Biraz da banyo VC döküyoruz. Ve aynı şekilde kaynamış, ılıtılmış su, ürünlerimizin daha çok etkileşim sağlaması adına suyumuzu da koyuyoruz. Evet, şimdi ocağa alıyoruz. Evet, ocağa aldık. İçine çay kaşıklarımızı da attık. Ve altını yakıyoruz. Bir miktar kaynatacağız. Akabinde kendilerini durulayıp sizlerle paylaşacağım. Evet, gördüğünüz üzere yavaş yavaş kaynamaya başlıyor. Ben şu kenarlarına da sudan değdirmek istiyorum. Bakın, sadece değdiriyorum ve nasıl parlatıyor. Taşmaması adına tam ağzına kadar doldurmadım. O yüzden kenarlarına bu şekilde kaşıkla değdiriyorum sudan. Kaşıklarımız da içerisinde. Şöyle, yani atmadım zannetmeyin. Birazdan görüşmek üzere. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Cezvenin içindeki ve kaşıklardaki olan kalıntılar nasıl söküldü ve su yüzeyine çıktı. Evet, işlemimizin sonuna geldik. Şöyle dökelim. Gördüğünüz gibi suyun kirini görüyorsunuz. Cezvemizi ve kaşıklarımızı durulayıp hemen geliyorum. Tekrar merhabalar. Ben şöyle bir kaba döküp size göstermek istedim. Durulama yapmadan önce. Gördüğünüz üzere cezvemizi görüyorsunuz. Sanırım yanık olduğu için sadece bir miktar kaldı. O tamamen yanıklar gitti.
Gördüğünüz üzere. Sağ köşede bir miktar o da cezveye şey verdi sanırım. Dışında gördüğünüz gibi parlattı. Evet, cezvemiz de işte tamam. Burada da yine gördüğünüz üzere kaşıklarımız, suyun kirini görüyorsunuz. Ovalamadan, zorlamadan, tellemeden kolaylıkla bunu da bitirmiş olduk. Evet, göstermek istiyorum. Şöyle şu şekilde gördüğünüz üzere pırıl pırıl, ışıl ışıl oldular. Uzun yıllar kullanım sonrasında çay kaşıkları biliyorsunuz ki özellikle yani ısıdan, çaydan matlaşıp kararabiliyor. Ersa'da yine buna da pratik çözümler bulunmakta. Şöyle gösterelim. Cezvemiz ve kaşıklarımız. Ersağlıcakla kalın, hoşça kalın.